Herkese selamlar. Evet, kripto para piyasalarında şu an işin kumara döndüğü, riske döndüğü bir el bombasını hep elimizde tuttuğumuz bir evredeyiz. Biz küçük balıklar olarak buna direnmek çok zor, bu kar etmek çok zor, zararı kapamak çok zor. Ama bariz batmanın da yani zor olduğu bir evredeyiz. Yani gidip tek bir coin'e bütün sepetinizi tek bir coin'den oluşturduysanız ve bu coin bir Bitcoin, bir BNB, bir Ethereum değilse evet zor, sizin için çok zor olacaktır. Ama tecrübe olacaktır bu. Ama dediğim gibi zor bir dönemdeyiz. Bununla ilgili birkaç teori var tabii ki de. İlk benim de desteklediğim teori şu. Bitcoin'lerin yükselişini ben her zaman bunu da söylediğim için eleştiriyordum. Mantıklı bir açıklaması yoktu. Tamamen piyasaya basılan para, insanların evde olması ve işte bu basılan paranın bir yere gitmesi zorunluluğu. Yani şurada bakınca piyasa değerinin 100 milyar dolarlardan Bitcoin'in 4000 dolarlardan Bitcoin özelinde söylemeye gerek yok da bütün kripto paraların bu kadar yükselmesinin bir teknolojik bir faydayla alakası yoktu. Size şunu sormak istiyorum. Bu kadar basılan para eğer borsalara, kripto paralara akmasaydı ne olurdu? Bu büyük bir kaosu getirirdi. Düşünsenize siz insanlar Amerika'da tabii Türkler olarak buna empati yapmak çok zor ama 1000 dolar işte veriyorlar size ve siz bu 1000 dolarla gidip ihtiyaçlarınızı karşılasaydınız, işte meyve sebze olur, araba olur, mobilya olur, beyaz eşya olur filan. Bu çok çok büyük bir enflasyon getirdi ve bu çok çok büyük kriz yaratırdı. Hocam o zaman neden para dağıttılar? Ama para da dağıtmak zorundasın. Mesela şu an Türkiye bunları çok iyi anlayamayan bir ülke ama sen Avrupa'da bir dükkanını adamın ya da işte Amerika'da adamın dükkanını kapayacaksın ve ona yardımda bulunmayacaksın. Bu çok çok büyük bir kriz olurdu. Ama ne dediler sonuçta? Biz size yardım ettik. Siz o parayı borsaya yatırdınız, kripto paraya yatırdınız, para kazandınız. Yardım alan adam için de bir sıkıntı yok. Ve bir teoride şunu diyor. Elon Musk bu paranın daha da fazla kripto paralara akması için ortada bir oyuncuydu ve bu görevini yaptı ve artık görevini bıraktı. Bundan sonra kripto paralardaki paralar nereye akarsa önemli değil çünkü biz enflasyonu tutamıyoruz ve Amerika'da günün sonunda faizleri arttırmak zorunda kalacak gibi bir teori var. Onun dışındaki teori Çin bu düşüşleri sağlamaya çalışıyor çünkü kripto paraları toplamak istiyor. Amerika bunu istemediği için buna ters bir şekilde hareket ediyor gibi tonla tonla teori var. Ama bütün bu teorilerde neyi görüyoruz? Biz küçük balığız. Biz bu teorilerde her türlü ezileceğiz ve biz bu teorileri öngöremeyeceğiz. Mesela Elon Musk'ın Bitcoin, işte Tesla Bitcoin almayacak tweetinden önce ben alım yapmıştım. Yapmamam gerekiyordu. O yüzden bizim kesinlikle kötüsünü ve her an bu şekilde haberler geleceğini hesaba katmamız lazım. Mesela şeyin de Amerika'da keskin bir düzenleme gelecek. Bu eli kulağında. Bunu bir kavramamız lazım. Türkiye'de bir düzenleme gelecek, eli kulağında. Yani bir vergi düzenlemesi gelecek. Ne kadar sert olur, hafif mi olur bilmiyorum ama gelecek. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Buna göre yatırımımızı yapmamız lazım. Şöyle bir bakınca son bir ayda Bitcoin %30 kaybettirmiş. Ethereum %5 kaybettirmiş. Dot'a bakıyoruz, o da %30 kaybettirmiş. BNB %40 kaybettirmiş. Gerizekalı Doge kazandırmış. Onun da işte yakında balonu söner. Yani bakınca böyle çok güvenilir coinler bile nasıl kaybettirmiş. Piyasa çok kötü. Korku ve açgözlülük endeksi zaten felaket bir durumda. Piyasa değeri bakınca iyi direniyor yani 1,5 trilyon dolarlarda ama 2,5 trilyon dolarlardan düşen bir piyasa değeri var. Ve peki bundan sonra bizim nasıl davranmamız lazım? Ben zaten Twitter'dan yazdım. Ben dün itibariyle çok çok büyük bir oranını çektim. Hani bayağı şey de değil, dolara dönmek falan da değil. Bayağı bir paramı çektim. Çünkü buna birazcık da işte Türkiye'deki vergi ne olacak, ne bitecek onların da netleşmesini istediğim için. Zaten bir ay öncesinde falan da %50'ye döndüğümü de söylemiştim. Ama çektim. Neden çektim? Çünkü şurada Tesla'nın alım yaptığı evre var. Bakın 38 bin ile 40 bin arası, 41 bin arasında ya 38-39 binlerden Tesla Bitcoin alımı yapmıştı. Biz şu an onun da aşağısına geldik ve bu 42 bin, 43 bin, 45 binlerde çok kurumsal alım olmuştu ve bunlar da zararda. Onun dışında şu sarı bölge CME kontratlarında boşluk olan 48 bin bölgesi. Bu boşluklar neden önemli? Genelde piyasada bunu gördük. Bu boşluklar bir şekilde doldurulmak isteniyor. Şimdi ben bu evrenin, şu mavi evrenin üstüne çıkılmadığı müddetçe alımların kısa vade için çok riskli olduğunu düşünüyorum. Uzun vade için Bitcoin'in bu fiyatlardan alınmasını da çok mantıklı buluyorum. Hani uyduruyorum, benim alıp unutabilecek bir param olsa ki ben bu piyasadan çıkmama rağmen kesinlikle Bitcoin'de bir şekilde para tutacağım. Tutanlara da saygım sonsuz. Çünkü ben Bitcoin'in 3 sene, 5 sene, 10 sene sonra gerçekten yine bu evreyi de şey yapmıyorum. 2022 kripto paralar için kötü geçecektir bence. Tabii kendi düşüncem, yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle söylemiyorum ama yine krizler olur. Krizlerden sonra bir toparlanma olur. İnsanlar kripto paralara geçer. Bitcoin unutulacak bir araç değil. Bunu kesinlikle unutmamak lazım ama kısa vade için şu bölgenin altındaki alımları ben riskli görüyorum. Çünkü bu operasyon, eğer ortada bir operasyon varsa bu öyle 3-5 günlük bir operasyon değildir. Onun dışında 42 binlerin çıkmasını isterim. 48 binlerin kısa vadeli kolay dolmayacağını düşünüyorum. Bu 48 binde dolamayacağı için iyi senaryoda bile, benim iyi senaryomda bile maalesef öngördüğüm hareketler şu şekilde olabiliyor. Maalesef.
Benim paraya ihtiyacım var, zarardayım diyenler için de %20-30'ları görünce bence kar almak, bunu yani her videoda söylüyorum artık, yani bıktım ama belki de siz de bıktınız ama gerçekten kar almak lazım. Yani bunu 50 binlerde de söylüyordum. Kripto paralara kimler yorum yapıyor? Kimlerin yorumlarını dinliyorsunuz? Bu insanlar ne kadar objektif yorum yapabilirler? Bunlara dikkat etmeniz lazım. Çünkü yorum yapan ve dinlediğiniz insanların tek geçim kaynağı kripto para olabilir. Onları eleştirmek için söylemiyorum. İnanıyorlardır. Gerçekten inanmak zorundalardır. Çünkü adamlar güzel paralar kazandılar zaten. Ama dikkat edin kimin yorumları yaptığını ve açgözlülük yapmayın. Ne kadar zarardan dönerseniz de kârdır. Yani 100 binle girdiniz bu piyasaya, 90 bine çıkarsınız. Tamam, 10 bin zararınız vardır ama o 10 bin zarar, emin olun ki bu kripto paraların tekrar sezonu geldiğinde, uyduruyorum 2024'te tekrardan bir kripto para sezonu olduğunda ben inanıyorum ki şu aşamaları yaşayan ve şu kayıpları yaşayan insanlar para kaybetmeyeceklerdir. Çünkü ben 2017'de kaybettim ama bakın burada gayet garantici bir şekilde kaçtım. Bu teorilerden hangisine inanıyorsunuz? Sizin tercihiniz. Yani buradan, bu videodan da ne çıkarabilirim? Hani dibin dibi vardır. Bu kripto paraların değeri çok yani net bir değeri yok. Ama şimdilik psikolojik olarak 35.000 çok önemli. 35.000'in altı bir kez daha denenirse ve kırılırsa sıkıntı olur. 30.000'in altına düşeceğini sanmıyorum. Yani piyasada 10-20 bin gibi ihtimaller dolanıyor. Ben uzun vadeciyim diyenler için de şu aşamada Haziran'da Binance NFT market açılacak. Orada bir piyasa güzel giderse orada bir yüklenme, yükselme olabilir. Ethereum çok düştü. Bu bir tepki verebilir. Ama bunların hepsinin dışında ben uzun vadeciyim diyenlerin ben Bitcoin toplaması gerektiğini ve öyle saçma sapan altcoin'lerde macera aramamaları gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında da yani işte coin ismi vermeyeyim ama böyle bol sıfırlı coin'ler çıktı. Onlara çok dikkat etmenizi rica ediyorum. Bununla ilgili bir video daha yapacağım. Binance'de kazandırabilecek bir coin ile alakalı. Yani tam bir coin gibi de değil ama sürpriz olsun. Onun da videosunu yakında atmaya çalışacağım. Umarım bol sabrınız olur. Umarım çok stres yapmıyorsunuzdur. Kendinize çok çok iyi bakın. Beni Twitter'dan takip etmeyi de unutmayın. Sağ olun.